Herkese merhabalar. Bu yayınımızı neydi burası?
Masal Kafe.
Masal Kafe'de yine gerçekleştiriyoruz.
Her zamanki gibi Çağlayan Masal Kafe'deyiz.
Bizim müdavim olduğumuz bir mekan burası.
Artık olduk yani iki yayındır buradayız. Gerçi bir önceki yayın evdeydik de ondan öncekinde de evdeydik ama ondan öncekinde buradaydık.
Evet, bugün sizlerle Black Mirror 6. sezon 5. ve son bölümü değerlendirmeye çalışacağız.
Şimdi bir dakika, burada bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bize bir yorum gelmiş. Dizi ne inceleme bir şey yazmış oraya. İncelenecek bir şey yoksa niye inceliyorsunuz gibi bir şey falan.
Patronlar bize kızdı.
Ha. Biz durduk. Şimdi azar işittik. Ben buna bir açıklık getirmek istiyorum. Gerçi patronlarımız sağ olsunlar bizi savunmuşlar ama. Şimdi bakın efendim. Bu bölümler Black Mirror'a ait olamaz. Bunlar saçmalık. Bunlar her ne kadar yapımcısı, senaristi, osu busu. Evet, bunları işte biz şimdi açıklayacağız. Burada açıklamaları falan var. Onları bulduk. İşte biz bunları bilerek yaptık vesaire. Hayır efendim, yapamaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Neymiş efendim? Hermione Granger aslında Ron Weasley ile evlenmeyecekmiş. Öyle bir şey yok. Evlendi.
Bitti.
Bitti o.
Geçti.
Öyle yok. Ha, yeniden yazarsın. Yeni bir metin yazarsın. Ayırırsın. Boşaltırsın. O zaman eyvallah derim. Tamam mı? Kurgu değiştirirsin. Ama zaten bu böyle bir yani hikaye kurgu akışı değil. Bu bir konsept yani. Anladın mı? Sen şunu diyemezsin yani. Harry Potter artık büyü yapmadan yaşayacak. Böyle saçma şey olur mu lan? Böyle saçma şey olur mu?
Aa, olmaz.
Bunları kime yutturmaya çalışıyorsunuz siz? Böyle olmaz. Amerika'ya geçtiniz diye o saçma ortaklarınız da onların hepsi ismi var kayıt altında. Biz hepsini kayıt altına aldık. Onlar hakkında da zaten önceden konuşmuşuz. Tamam mı? Saçma saçma konuşmayız. Sinema dizi sektörü size bırakacak değiliz lan. Bak sinirlendim.
Bunu kime diyorsun?
O ona, o senariste, Charlie Brooker, sana diyorum.
Çakal.
Sen işi çığırından çıkarmışsın bak, açıklamalarım var. Şimdi ilk olarak şunu konuşalım. 6. sezonun 5. bölüm hakkında ne düşünüyorsun Enes?
Yani sezon bu kadar yerin dibine sokulurdu, çıkarılır, tekrar sokulur, tekrar çıkarılır, tekrar sokulurdu. Ben bir ümit son bölümden bir nebze bir şey bekliyordum ama gerçekten bu kadar berbat bir bölüm tahayyül etmemiştim.
Yani bir öncekinden daha berbat bir bölüm.
Daha berbat, yani en kötüsü, en kötü bölümüydü.
Gitgide gerçekten aşağı doğru inmiş. Artık bunun adı uçurumda mertebedir arkadaşlar.
Evet.
Uçurumda mertebe falan arayamayız. Bu berbat bir şey. Böyle bir şey olamaz. Bu nedir ya?
Çok kötü, çok çok kötü. Yani yorum yapacak halim yok. Gerçekten bakın çay içiyorum.
Ya bunu nasıl inceleyelim biz şimdi? Biz bu bölümü nasıl inceleyelim? Neymiş efendim? Şeytan varmış. 79'u da tam anlamadım. Belki o içinde bir imge falan vardı da o kadar saçmaydı ki yani oraya kendimi odaklayamadım yani.
79 yılı mı acaba? Çünkü o Rasputin şarkısı 78'de çıktı çünkü.
Aa, olabilir. 1979 falan olabilir. O zaman olabilir.
Demek ki hit oldu 79 senesi.
Neymiş efendim? Şeytan varmış da geliyormuş da efendim bir tane kızla anlaşma mı o da ne olduğu belli değil. Kız da en sonunda lan ne lan bu? Ne oluyor? Kız adam öldürecekmiş. Dünya gök taşları düşecekmiş falan. Düşüyormuş sonunda da. Düşsün. Yani nasıl oluyor yani bu iş? Nasıl oluyor? Bir de o onunla gidiyor falan. Ya bu kadar saçma, bu kadar berbat bir şey görmedim.
Bakın bunun incelemesi olmaz. Bunun incelemesi neresinde? Bu bölüm o kadar kötü bir bölüm ki geçen bölüm de kötüydü ama onun kendi içinde bir incelemesi yapılabilirdi. Bu bölüm o kadar kötü bir bölüm ki bu kendi içinde bile inceleme yapılamaz bu bölümle ya.
Doğru.
Bu nasıl bir şey ya? Bu bölümü bunun ne diye çektin abi? Ne anlattın? Hiçbir şey anlamadım ben. Hiçbir şey anlamadım. Bu kadar bomboş olabilir ya.
Bunda bu sefer hiç teknolojik bir şey yoktu. Telefon bile, gerçi telefon vardı galiba.
Ya abi bu ne ya?
Ankesörlü gibi.
Bu ne ya? Bu teknoloji. Şimdi dur. Şimdi Brooker beyefendi, senarist Brooker beyefendi açıklama yapmış.
Heh, oku lütfen.
Efendim demiş ki yeni bölümün bunları daha sezon yayınlanmadan önce söylemiş. Kabul ediyor zaten hatasını ama şimdi bak yeni bölümlerinin yayınlanmasından önce senarist Brooker Games Radar Plus'a yaptığı röportajda şunları söylüyor. Bu sezonun hafifçe alt üst edilmesinin kesinlikle bilinçli bir karar olduğunu söylüyorum. Netflix'te yazıldıkları sıranın tersine Şeytan 79 adlı bölüm Red Mirror olarak yazılmıştır diyor. Kırmızı ayna diye yazılmış. Kırmızı ayna yani kan, kanlı ayna falan. Tamam mı? Çünkü ben ve Bayan Marvel'ın oluşturucusu. Bak şimdi burası çok önemli. Bak bu Bayan Marvel'ın oluşturucusu, senaristi, düşüncesi kim tasarlamışsa geri zekalı kadın. Açık bak, açık ve net söylüyorum. Bu geri zekalılıktır. Tamam mı? Onunla yapmış. Bişa K. Ali. Yani kadın büyük ihtimal. Bişa bu. Tamam mı? Şimdi bizim kanalda Mrs. Marvel üzerine benim bir videom var. İlk çıktığında yapmıştım. Orada anlatıyorum o gerizekalılık durumunu. Şimdi onunla yapmışlar bu Red Mirror bölümünü. Onun harika olduğunu düşünüyormuş bu Brooker'da. Bu kafayı yemiş. Bu Amerika'ya gidince bu kafayı yemiş. Bu adamı Amerika'ya herhalde ya göç ettirmiş. Fikir olarak göç etmiş yani. Tamam mı? Bunu Black Mirror'a eşlik eden bir parça gibi düşünerek yazdım diyor. Düşünerek yazdık diyor. Sonra devam ediyor Brooker. Bu şekilde bir şeyleri sıfırlamak ilginçti. Allah Allah. İlginçmiş. Lan bu ne? Bu ilginçlik değil kardeşim. Bu berbatlık. Bu paçavralık.
Rezil.
Anladın mı? Rezillik bu. Rezillik. Bir tür ağız temizlemekti. Yani farklı şeyler söylemek şeyinde kullanıyor yani. Diğer bölümlere biraz farklı bir perspektifle yaklaşmamızı sağladı. Abi siz önceki bölümleri katletmek üzereydiniz ya. Katletmek üzereydiniz. Yani biz kendimizi zor tuttuk ya.
Katlettiler zaten.
Biz kendimizi zor tuttuk yani. Black Mirror izleyicileri olarak. Siz affedersiniz içine ediyordunuz yani iyice. O kadar farkındaydım ki diyor. Hafif bir tehlike vardı. Hafif bir tehlike. Bu düpedüz büyük bir tehlikedir. Hafif bir tehlike değil. İnsanlar diyor diziyi teknoloji kötüdür şovu olarak sınıflandırıyorlardı. Ve bunu biraz sinir bozucu buluyordum. Çünkü her zaman şunu düşündüm. Dizi teknolojinin kötü olduğunu söylemiyor. Dizi insanların çıldırdığını söylüyor.
Demiş.
Böyle. Kim dedi abi sana? Kim dedi sana? Tamam. Elbette vardır böyle insanlar ama sana kim dedi ki Black Mirror'ı izleyenler teknoloji kötüdür olarak algılıyor? Kim dedi sana bunu? Böyle bir şey yok. Sen yazdığın şeyi ölçememişsin ya.
Sen farkında değilsin.
Evet, sen farkında değilsin. Öyle şey olur mu ya? Teknoloji kötüdür değil kardeşim. Teknoloji insanları çıldırtıyor. Teknoloji odaklı. Anladın mı? Bak, teknoloji artı insan. Anladın mı? Sen 6. sezonda ne yaptın? Teknoloji yok ki ortada. Sen böyle bir şey... Bu nedir yani?
Şeytan var.
Şeytan var. Geliyor kandırıyor falan. Ne saçmalıyorsun lan sen?
Sonra da kız alıp gidiyor. <laughs> Ya gerçekten kötü bir bölümdü. Kötü bir sezondu. Ben daha bunun üzerine konuşmak istemiyorum.
Sürekli sürekli.
Zaten şu beyanatlarından da belli oluyor gerizekalı olduğu bu adamın.
Ya
Kafayı birazcık sıyırmış.
kardeşim dizide sürekli parmaklar kanıyor ya son iki bölümde. Parmaklar kanıyor, sürekli kurt adam oluyor, şeytan geliyor falan.
Bir kurt adam oluyor. Of.
Biz bunu nasıl inceleyelim ya?
Gerçekten of.
Böyle bunun incelenecek bir tarafı yok. Sevgili izleyicilerimiz, böyle bir şey yok yani. Bu ahmaklık, başka bir şey değil.
Neyse biz <clears throat> sezonu kurtarmak adı altında yapay zekaya bir 6. sezon bölümü yazdırdık.
Bölümü yazdırdık. Bir bölüm. Bak bir bölüm olacak. Sadece bir bölüm.
Bugün gece yarısına doğru yani yayın yapmayı düşünüyoruz.
Düşünüyoruz. İnşallah yapabiliriz akşam.
Eğer yapabilirsek o yayına katılın.
Evet, burada hazır metin hazır. Metni hazırladık. Yani ChatGPT ile biraz karşılıklı şey yaptık böyle. İnanın şu Brooker'ın 6. sezonda 5 bölümde yapamadığını 15 dakikada yaptım ya.
Bir bölümde yaptık mı? Ha be.
15 dakikaya. Bunu göstereceğiz. Elimizde belgeler var. Öyle boş yere konuşmuyoruz biz. Biz de öyle gelip diziden anlamıyorsunuz, sinemadan anlamıyorsunuz. Hemen. Sinirlendirme beni.
<laughs> Sizin yüzünüzden patronlar bize kızdı.
Brooker mısın nesin? Allah Allah.
Patronlar bizi kızdı.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Berbat bir şey ya. Berbat bir bölüm ya. Berbat. Bak kendi içinde bile değerlendirilemez. Bunu neden çekti insan yazarken düşünür, neden yazdım ben bunu? Sen Beyaz Ayı yazmış. Artırılmış gerçeklik bölümünü yazmış. Bandersnatch'i yazmış adamsın ya. Bak Brooker, sana buradan sesleniyorum. Kendine çeki düzen ver kardeşim.
Ayağını denk al.
Ayağını denk al. Tamam mı? Black Mirror'ı yazmış olabilirsin, üretmiş olabilirsin. Ama senin için tarihine kötü harflerle kazanır bu yaptıkların. Anladın mı? İyi karşılanmaz. Ayıp ya. Burada bence şey yapalım, daha fazla şey yapalım.
Konuşmaya gerek yok değil mi?
Evet.
Zaten ilk 4 bölümde konuşacağımızı konuştuk. Aynılarını buna da ekliyoruz. Artı bu da daha kötü olduğunu söylüyoruz.
Akşam bölümü yaparsak ChatGPT ile Black Mirror bölümü yazdık. Onu 6. sezon olarak biz tamamlayacağız. Şey yapacağız. Diğer bölümleri siliyoruz. 5 bölümü siliyoruz.
Yani 6. sezon 6. bölümü biz yayınlayacağız.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Evet. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Gece yarısı görüşmek üzere. Esenlikler. Esenlikler ne demek?
Esen kalın. Esen kalın. Esen. Bilmiyorum. Esen rüzgar gibi bir şey mi?
Neyse. Hoşça kalın.